Boğa burcu çocukları yirmi bir Nisan yirmi bir Mayıs tarihleri arasında doğan çocuklar Boğa burcu çocukları oluyorlar. Bu Boğa burcu çocukları özellikle, e, ço-, bu çocuğa bakacaklar için, anneler için, e, çok kıymetli. Neden kıymetli? Çünkü boğa beslenmekle birazcık alakalı, yemekle alakalı olduğu için genelde boğa burcu çocuklarını beslemede, beslemekte, yani bir şeyleri yedirmekte çok fazla zorlanacağınızı zannetmiyorum. Yani ona daha çok böyle daha keyifli yemekler hazırlayabilirsiniz. Keyif, keyifli bir şekilde, yani ortam keyifli ola-, or-, keyifli bir ortam hazırlayabilirsiniz. Keyifli bir masa, keyifli bir tabak ile o boğa burcu çocuğun yemeyeceği yemek yoktur. Önemli olan onu, çünkü damak tadı da vardır boğa burcu çocuğunun. Ona siz, e, kötü ellerden çıkmış bir şey asla yediremezsiniz. Evet, bir bebeklikte bir püre vesaire hazırlanıyor. İşte patates püresi, havuç püresi vesaire vesaire. Bunu, e, şey yapabilir. Mesela havucu bir tık tarçın koyabilirsiniz gibi olabilir. Yani, e, şöyle söyleyeyim. Havucu tattırdınız. Baktım bu çocuk bunu yemiyor. O zaman bunu patates püresiyle havuç püresini karıştırabilirsiniz. Çünkü o lezzete, güzel tada önem verdiği için boğa burcu çocuklarını bu şekilde, e, yemek alışkanlıklarını, e, düzenleyebilirsiniz ki genelde yeme problemi olmayan çocuklardır. Ama gölge yönüyle de aslında şöyle bir şey vardır. Boğa burcu çocukları kendini ifade edemeyebilirler. E, çok böyle biriktirme olayı olduğu için, böyle tutma, e, olayı olduğu için duyguları tutar. Yani sinirlenmez mi boğa burcu çocuğu? Tabii ki sinirli ama durur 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 birden patlar. Birden öfkelenir. Adı üzerinde boğa. Boğa hayvanından zaten aklınıza gelsin öfkesi. Boğa çocuğunun öfkesi oradan aklınıza gelsin. Ergenlikte özellikle çok dikkat edilesi burçlardan biridir. Çünkü, e, bun-, bunları biriktirir, biriktirir, biriktirir. Pat diye çat böyle çıkar, çat diye gider birine kafayı gömer. Onun için, e, kız da olsa erkek de olsa hiç fark etmez. Bu boğa burcu çocuklarına onun için dikkat edilmesi gerekiyor. Düzenli belli periyodik aralıklarla boğa burcu çocukları için özellikle, tüm çocuklar için zaten yapılmalı ama bunlar daha bir dikkat edilesi, e, duyguları biriktirdikleri için, e, belli aralıklarla bir sohbet zamanları hazırlanması gerekiyor. Yani ebeveynle sohbet ya da anneyle sohbet gibi olabiliyor. Yani anneyle deme sebebim genelde ebeveynlik rolünü anneler üstlendiği için, babalar genelde hobi olarak babalık yaptığı için o yüzden, e, anneler diyorum ama tabii ki babalar da, e, çok güzel ilgileniyor. E, bununla ilgili kendinden bir şeyler katmaya çalışıyor, eğitmeye, öğretmeye çalışıyor. Ebeveynle sohbet olabilir, babayla sohbet, anneyle sohbet, hep birlikte ailece sohbet gibi.
En azından o duygularını hani e, tutmaması gerektiğini anlatacak, duyguların tutulduğu zaman içinde onlara zarar verebileceğini, kendisine zarar verebileceğini, daha sonra dışarıya da zarar verebileceğini anlatacak bir takım konuşmalar yapılabilir. Boğa burcu ile ilgili yeme problemi yok dedik. Çok güzel olur bu çocuklar. Kız, erkek, yani boğa burçları çok güzeldir zaten. E, yükselen de boğa olsa onlar, yani yükselen boğalar çok çok daha güzel oluyor. Boğa burçları çok güzeldir. E, cilt güzelliğiyle anılırlar. E, daha çok boğa çocuklarının e, şöyle yani e, boyunla, enseyle, boyunla, şöyle tiroidle alakalı olduğu için boğa, gırtlakla alakalı olduğu için bu bölgelerle şöyle göstereyim şu. Bununla alakalı olduğu için e, burada guatr, tiroid gibi bunlara dikkat edilebilir sağlık açısından bu çocukların. Yani herhangi bir şey olduğu zaman tahlilleri vesaire yapılıyor veya atıyorum herhangi bir şey var. Ya bir önce bir tiroidine de baktırsak mı? Zaten tahlil yapılıyordur. Anlatabiliyor muyum? Bu çocuk bir sebepten dolayı doktora gittiniz, tahlil yaptırılıyor. Ya bunu bir de hormonlarına baktıralım. İkinci bakın hormon dediğim ikinci burç. Boğa burcu. İlk koç dedik, ikinci boğa dedik. Ya bunun bir e, tiroidlerine de baktıralım. İşte guatrına da baktıralım. Var mıdır, yok mudur vesairedir. Hani bunlara da bir bakılsın. Beslenme, beslenme ile alakalı bir şey olduğu için boğa burcu e, burada birazcık da çölyak hastalığı, yani beslenme ile ilgili olabilecek bir e, e, rahatsızlıklar varsa, herhangi bir test yapılıyorsa çocuğunuza, bunları da deyin ki ya çölyak hastası olabilir mi? Bir buna da bakalım. Çünkü evet herkes astrolojiye, evet o astrolojiye göre gideyim diyen doktor olmaz. Bazı doktorlarımız var gerçekten astrolojiyi e, astrolojik olarak da onlara eğilim gösteriyor o şekilde. Yani ben bazı hastanelerin e, dolunayın takip ettiğini düşünüyorum dolunay zamanlarını. Çünkü ne zaman böyle tam böyle şey dolunay olsa o bakıyorum o hastanede özellikle ameliyat falan dikkat ediyorum olmuyor. Yani dikkat edil, edenler var, kullananlar var, kullanmayanlar var. Siz sadece ben çölyak olabilir mi acaba diye düşünüyorum diye gidip zaten test yapılıyordur, tahlil yapılıyordur. Onun içine bunu da ilave edersiniz. Tutup da ay benim burcum çocuğum, benim çocuğum boğa burcu deyip de gidip sakın e, guatr, tiroid vesaire tahlilleri yaptırmayın. Boşu boşuna çocuğu hırpalayıp yormayın. Yapılacağı zaman bunları ilave ettirebilirsiniz. Bir gözle oradan kontrol edebilirsiniz çocuklarınızı diye söylüyorum.
Ee, bunlar çok fazla yani sanata yatkın olurlar Boğa burcu çocukları. Güzel şeyleri severler. Keyfine çok düşkündür. Yani siz onu koltuğa oturtun, çizgi filmini açın, önüne de güzel böyle bir e, atıyorum tabak yapın. Meyve tabağı olur, abur cubur tabağı olur. Yani ona bir tabak yapın. O sabahtan akşama kadar orada mis gibi yatsın. E, hiç sesini çıkarmaz. Özellikle boğa burçları. E, yani sanata yatkın olabilir. E, bu yani buraya yatkın olduğu için onu sanata yönlendirebilirsiniz Boğa burcu çocuklarını. Zaten bir yatkınlık vardır onlarda. Keyiflerine çok düşkündür. Ee, güzel şeylere bayılırlar. Yani böyle özellikle güzel parfüm, kokular. Yani küçükken bizim küçük çocuk hani kolonya eline en fazla kolonya döker. Orasına burasına sürer. Niye güzel kokuyor? Sabunlar, kokulu sabunlar falan. Bayılır bunlar. Yani hani onlara eğer alerjik bir bünyeleri yoksa ki genelde boğa burçlarında alerjik reaksiyonlar da olabiliyor. Çamaşırların arasına böyle kokulu sabunlar, lavanta keseleri falan asarsanız hoşlarına da gider. Severler yani. Daha sonra Boğa burcu biraz çocuklar ona hani harçlık verdiğinizde o harçlığın parayı nasıl kullanılacağını zaten bilerek dünyaya gelmiş oluyorlar. Parayı da severler çünkü. Ee, yani hani o biriktirirler, güzel biriktirirler. Çok güzel birikim yapar Boğa burcu çocukları. Yani siz onu hani birazcık yani finansla ilgili ufak tefek herhangi e, sorumluluklar verdiğinizde veya ya şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl edeceğim diye atıyorum lisede bir çocuğunuz var, ona sorduğunuzda o size çok güzel yönlendirmeler yapabilir. Zaten bu şekilde e, yetiştirmişseniz de eğer, bir de Boğa burcuysa zaten üstüne zaten bu şekilde hani o yetenekler yüklü olarak geliyor Boğa burcu olduğu için. Parayı güzel yönlendirme e, olayları oluyor. Yani keyiflerine düşkün oluyorlar. E, biraz böyle tembellik, hımbıllık diyebilirsiniz ama keyif aldığı şeyler söz konusu olduğunda yani hadi sana çizgi film hazırlayacağım, kendine bir tabak yap dediğinde of efsane bir tabak yapar yani kendisine, öyle böyle değil ama hadi gel e, bu yemeği de sen yap, ben yetiştiremiyorum, işte misafir gelecek, şu yemeğe de yardım et, mutfağı da sen topla dediğinde hiç, hiç hayatta kıpırdamaz. Ama keyif, onun keyfine, onun değeriyle, onun keyfiyle alakalı bir şey olduğu zaman, öyle bir şey bulduğunuzda o boğa burcu çocuğunu çok güzel çalıştırabilirsiniz. Yani e, aynı düzeni sever. Yani siz onu atıyorum çalışma masası aldınız, bu masada çalışır. O hani o belli e, sabitliği, düzeni, e, ne derler ona, o mono, monotonluk vardır birazcık. O monotonluğu sever. Yani hep aynı beyaz tişörtünü giyer Boğa burcu çocukları. İşte hep aynı kırmızı tütülü eteğini giyer. Yani kıyafetlerine, süslenmesine, püslenmesine de özen gösterir. Sadeliği de sever. Ee, Da ondan sonra başka Boğa burcu hastalıklarından da bahsettik. E, keyif aldığı şeylerden de bahsettik. Yani oyun oynarken de mesela daha ziyade hani işte ben şarkı söyleyeyim, efendime söyleyeyim ben hani e, burada bir atıyorum bir müzik öğretmeni olayım, işte ben manken gibi yürüyeyim ya da ben bir tiyatro sergileyeyim. E, yani böyle atıyorum daha çok böyle mutfak eşyalarıyla oynamayı da sevebilir bu Boğa burcu çocukları. Birazcık biriktirme ile alakalı olduğu için böyle parasal, parayla alakalı oyunlar, hani aldım, sattım, verdim, geldim gibi vesaire böyle parasal hani e, harcadım, işte kazandım, şu bu böyle e, oyunları da sever Boğa burcu çocukları. Finans çok vurgulu dedik. Sanata çok vurgulu dedik. E, aşçı da çıkar bu boğa burçlarından olabilir. E, bunları da söyledik. E, hastalıkları da saydık. Boğa burcu çocuklarımız da bu kadar.